Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün size blockchain teknolojisinden ve Bitcoin'den bahsedeceğim. Herkesin e, son zamanlarda merakla bildiği üzere e, çok merak edilen ve gelişen bir konu. Fakat doğru düzgün anlamak, kafa karışmadan bazı sonuçlara gidebiliyor olmak çok zor. Ee, ben Anıl Yılmaz. Ee, yaklaşık iki iki buçuk senedir bu konuyla ilgili çalışıyoruz. Ee, hem kendimiz hem de beraber çalıştığımız bir ekibimiz var. Ekip arkadaşlarımızla birlikte Bitcoin e, yatırımlarının doğru bir şekilde yapılması için ve Bitcoin yatırımlarınızın güvenli bir şekilde sizde kalabiliyor olması için e, danışmanlık yapan bir e, çekirdek ekibimiz var. Bununla birlikte hem Bitcoin'i anlatmak hem de blockchain teknolojisini anlatmak için e, birkaç mecrada e, hem eğitim hem de konuşmalar e, çerçevesinde çalışmalarımız oluyor. Fakat artık e, blockchain ve e, internet teknolojisinin bize sağladığı en güzel şeylerden biri de aslında bu. E, bilginizi, paylaşımınızı herkesle yapabilmeniz için çok güzel bir dünya var. Biz de neden olmasın acaba dedik ve bunu sadece gerçekten merak eden, doğru bir şekilde anlamak isteyen herkese anlatmak adına böyle bir YouTube kanalı açalım dedik. Ee, ilk başlangıçta çok kısa, çok böyle merak edilen, her yerde böyle duyduğunuz işte blockchain, smart contract, işte borsalar, Binance, Bitfinex, böyle hani kripto konusu konuşulurken kulak kabarttığınızda duyduğunuz kelimeleri, cümleleri bir şekilde açıklayarak konuya başlayacağız. Bunları anladıktan sonra yatırımlarımızı nasıl yaparız, nasıl şekillendiririz, paramızı bir yere koyarken ne yapmak lazım, nasıl davranmak lazım, ee, var olan klasik ekonomik sistemin nelerini buraya uygulayabiliriz, neleri uygulamayız beraber hem konuşuyor olacağız hem de sizin yönlendirmelerinizle, yorumlarınızla birçok şeyi şekillendiriyor olacağız. Fakat ilk aşamada temel olarak bilmemiz ve aynı şekilde anladığımıza emin olmamız gereken bazı konular var. Bunlardan birincisi, bu videonun da konusu aslında o blockchain teknolojisi. Herkes Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin nedir, Bitcoin nasıl olur bayağı konuşuluyor fakat burada temelde Bitcoin'in ve diğer coinlerin değerlen e, altında yatan teknoloji olarak blockchain teknolojisi aslında sunuluyor. Blockchain teknolojisinde e, farklı farklı kişilerden dinlemeye kalktığınızda çok farklı yönlendirmeler ve yorumlar alabiliyorsunuz. Yani blockchain'i anlatmak aslında zor çünkü e, altında çok ciddi bir e, teknolojik yatırım var, çok ciddi bir birikim var. Biri bunu gerçekten bilen bir kişinin size aktarması için çok ciddi teknolojik konulardan bahsediyor olması lazım. Fakat biz hepimiz mühendis olmayan e, ve iyi kötü teknolojiye bakıp anlayabilen insanlarız. Dolayısıyla işin detayına girdikçe bunun nerede değerlendiğini, nerede anlamlandığını büyük oranda kaçırıyoruz. Dolayısıyla daha detaya girmeden somut olarak e, blockchain teknolojisinin yaptığı iş şudur şeklinde bu zamana kadar bana anlatan olmadı.
Ee, ama muhakkak kendi kendine etrafında topladığı bilgileri bir araya getirerekten bu sonuca varan birçok arkadaşımız olmuştur. Blockchain teknolojisi temelde e, çok konuyu böyle detaylı bilen arkadaşlar belki bize kızabilir ama e, basit örneklerle açıkladıkça birçok insanın kafasında daha rahat, daha öğrenilebilir bir şekilde oturuyor. O yüzden çok basit, çok temel gideceğim. Aslında blockchain teknolojisi bir onaylama sistemidir. Yani onaylayan kişinin olmadığı, tarafsızlığına ve güvenilirliğine inandığımız bir kripto tarafından yapılan bir zincir onaylama teknolojisidir. Bu zincir onaylama aslında nedir? Ben bu tarihte buraya bu datayı yazdım. Herhangi bir şekilde kırılmaması adına kripto ile gene aynı şekilde bütün dataları birbirine bağlıyorum. Dolayısıyla arada bir datanın bozulması ya da kırılması durumunda hiçbir şekilde ee, bunun değiştirilemeyeceğini ve merkezi olmamasından kaynaklı olarak datanın bozulamayacağını aslında göstermiş oluyoruz. Dolayısıyla e, blockchain teknolojisi temel olarak baktığınızda benim bu kadar param var dediğiniz noktada bunu onaylayan ve doğru bir şekilde istifleyen teknolojidir. Bu kadar. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Ee, çok basit ve kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. Diğer videolarda da gene aynı şekilde basit ve kısa şekilde anlatmaya çalışacağım. Sorularınız olursa, yönlendirmeleriniz olursa lütfen yazın. Çünkü çok dikkate alacağız, beraber ilerleyeceğiz. Şimdiden teşekkürler bizi dinlediğiniz için.